All of them who have had the opportunity through television to see what you have done. And then I
Ve bu iki milyarlık dünya nüfusunun diyor, sizin e, başardığınız bu başarıyı televizyondan izleme fırsatını bulduğunu söylüyor. Ve doğru söylemiyor. Çünkü biliyoruz ki dünyanın pek çok ülkesinde o dönem televizyon yok idi. E, radyo daha ziyade yaygındı. Belki de radyonun bile girmediği çeşitli ülkeler olmuş olabilir o dönemde.
all of them who have had the opportunity through television to see what you have
Şimdi tabii Nixon'dır, siyasetçileri yalan söyler. O dönemde o iki milyarlık, eğer iki milyarsa tabii o dönemdeki dünya nüfusu, böyle bir hadiseyi e, televizyondan izleme imkanını bulan dünya nüfusunun o iki milyarın kaçta kaçını teşkil ettiği sorusu ayrı bir sorudur. Nitekim e, o dönemde Türkiye'nin Amerika'nın çok yakın ve sadık bir müttefiki olduğunu düşünürsek, e, o Soğuk Savaş döneminde Türkiye gibi e, Batı'yla ilişkisi bir hayli eskiye e, dayanan bir ülkede dahi televizyon yayınları o dönemde ancak deneme safhasındaydı ve bir e, televizyon e, kültürü ve televizyon e, halkın günlük ekmeği olmamıştı henüz. E, daha ziyade o dönemde Türkiye'de radyodan alınırdı haberler ve e, daha yaygın olan iletişim aracı radyoydu. E, nitekim e, pek çok e, kişiyle ben mülakat yaptığımda bir sözlü tarih çalışması e, bağlamında e, çeşitli tarihi olayları şöyle biraz irdelediğimde pek çok mühim olayın e, duyurusunun radyodan işitildiğini, haberlerin ajansın radyodan dinlendiğini ilk elden biliyorum.
Ve işte bu e, Ay'a inildiğine dair haberin Türkiye'de yayılması e, radyonun yayınlarıyla olmuştur bildiğim kadarıyla. Tabii gazeteler falan da var ama e, Türkiye gibi nispeten gelişkin denilen e, bir ülkede bile, yani dünyanın pek çok e, kısmına göre e, gelişkin denilebilecek, acaba öyle mi? Ülkede bile böyle bir haberin duyulması radyo neşriyatıyla olmuştur. Ve burada Başkan Nixon düpedüz e, doğruyu söylememektedir. Şimdi bu e, beş altı dakikalık Nixon Show'da e, ayak üzerinde üç beş tane yalanı kıvırıp duruyor Nixon. Şimdi onları bir teşhir edelim evvela.
the world. And I say this not only because I have the honor to be President of the United States, but particularly because I have the privilege of uh, speaking for so many and welcoming you back to Earth. Uh, I can tell you about all the messages we've received in Washington. Over one hundred foreign governments, emperors
Yüzden fazla e, yabancı hükümet diyor e, bize tebrik mesajı göndermiştir. Yani Washington'a tebrik mesajı göndermiştir.
and presidents and prime ministers
Başkanlar, başbakanlar, hükümet başları, krallar tebrik mesajlarını ardı arkasında Washington'a bildirmişler.
and kings have sent the most warm messages that we've ever received.
Ve bu mesajların e, hissiyatı fevkalade dostane e, bir e, tondaydı. Ve bugüne değin Amerika Birleşik Devletleri'nin muhatap olduğu iyi niyet e, hissiyatı hiç bu e, sizin e, başarınızın sağladığı ortamdaki kadar yoğun olmamıştı diyor.
They represent over two billion people on this
Bu e, bizim aldığımız bu mesajlar diyor, yerküredeki iki milyarlık nüfusu temsil etmektedir diyor.
earth, all of them who have had the opportunity through television
Bunların, bu kitlerin hepsi diyor, sizin bu başarınız, başarınızı televizyondan izleme gibi bir e, fırsata ve imkana sahip olmuşlardır diyor. Şimdi bu kesinlikle doğru değil. E, muhtemelen Türkiye için doğru olmayan bu e, Bu beyan Sovyetler Birliği için de doğru değildi ve Sovyetler Birliği'nin pek çok ülkesinde böyle bir Amerikan e, başarısının e, hangi ölçüde duyulduğu ve bilindiği ayrı bir sorudur, bilmiyorum. E, muhtemelen Sovyetler Birliği ve e, Sovyet peyki olan Varşova Paktı ülkelerinde de böyle bir e, imkanın çok kısıtlı olduğunu düşünüyorum. Olsa olsa o dönemde orada e, yer altından diyelim işletilen, yani illegal olarak dinlenen bir takım radyolardan, Amerika'nın Sesi gibi, e, Radio Free Europe muydu? Amerika'nın Amerika'nın Sesi falan gibi radyolarla belki duyurulmuş olabilir ve bu böyle çeşitli olarak çeşitli propaganda radyolarıyla böyle bir şey daha ziyade bilinmiş ve duyurulmuş olabilir. Ama bir televizyon yayınıyla, öyle canlı yayında Amerikalıların Ay'a gittiğine dair küresel ve kitlesel bir e, bilme imkanının olduğunu ben hiç zannetmiyorum. E, bu daha ziyade olmuşsa da nerede olmuştur? Tabii ki evvela Amerika Birleşik Devletleri'nde olmuştur. Avrupa'nın batısında olmuştur. Yani Avrupa'nın o dönemde komünist olmayan, demir perdenin gerisinde olmayan ülkelerde olmuş olabilir. Onun haricindeki dünyada, mesela Afrika'da muhtemelen e, çok kısıtlı olmuş olsa gerek. Çin'de mesela e, böyle bir şeyin acaba e, duyulması ve bilinmesi mümkün müydü? E, bu olsa olsa Batı aleminin, Batı aleminin nispeten imtiyazlı ve ayrıcalıklı vatandaşlarının bilebileceği ve televizyondan seyredebileceği bir olay, tarihi bir olay olmuş olsa gerek. Şimdi Nixon burada kesinlikle tarihi, tarihi hakikate uygun bir şey söylemiyor.